Neyse konuştuklarını çek.
Siyah bu siyah.
Sağ olun.
Bravo. Bir daha. Bravo.
Tamam. Aha kanka. Bravo. Abi çatal çıkarmadım. Çıkarayım mı çatal yoksa çakınız var mı?
Çak.
Dur. Çatalları çıkar.
Çakı var da çakılar bizim. Dur onu sileyim.
Ya çatallar.
Sen bardakta mı içeceksin?
İçeyim mi bardak?
Çatallar nerede ki?
Sen maveri yaksaydın.
Semaveri şimdi yapamayız. Neyse.
Sende var değil mi Sema abi?
Var ya.
Semaveri ben unuttum ama dedi Hüseyin abi hatırla dedi ki Cevat'ta olması lazım.
Güzel bir esinti var. Serinlik de güzel.
Hava poyraz ya.
Poyraz. İnşallah bugün de güzel kuş olur.
Tam bir çulluk havası.
Çulluk havası, evet, sert.
Güzel evet.
Çok güzel bir çarşamba bugün.
6-7 derece var, hava da güzel. İnşallah gezeceğiz, bakacağız. Kısmetse, nasipse buluruz. Ne derler? Bu işler rastgele.
Bunun kapağını da kaybetmesi uçacak bu. Evet.
Ben kendi arabamı anahtarı da bıraktık ama.
Ender'cim rastgele.
Rast gelsin abim.
Hadi oğlum.
Fahri abi çalmıyor ama.
Abi fermada çalar.
Burada da için çalıyor.
Evet, titriyor ya.
Bekliyor babacığım, diyor ki. Ne var? Kuş var, 5 tane kuş var. Yok kuş. Köpek ne yapıyor? Başlıyor bu sefer havlu.
Burası. Ya bu güzel bir şey ya. Bırakmaya başladı yani. Belki kuşun kaçtığını görüyorsan. Yok bırakmaya başladı. Bu güzel bir şey. Yok senin için. Bunu diyorum.
Vur.
Kadar kalktı. Bir daha. Bravo, bravo.
Oldu. Bravo. Of helal olsun be. Nereden kalktı ya? Ta nereden kalktı? Yürümüş hayvan ya. Hayvanın yürümüş abi. Bu ibne bayılıyor kalıyor işte.
Ender'cim çek. Getir.
Tebrik ederim.
Helal olsun.
Kuş biraz yürümüş.
Yok. Uzak mesafeden vurdun ha, helal olsun.
Evet.
Yok, önü açık ama bak baksana.
Getir.
Çok güzel yer tutmuş.
Mia getir.
Getir oğlum.
Mia getir kızım. Burada. Mia. Canlı ya bunu canlı.
Kanat kırığı düştü, evet.
Aferin Bilbo. Yakala Bilbo.
Getir Bilbo. Getir oğlum.
Gel al hadi. Gel al Bilbo'nun önünden. Bravo usta, eline sağlık.
Sana.
Tut da keseyim.
Tebrikler abicim.
Çok güzel.
Kuş.
Çok güzel.
Ben yukarı çıkıyorum.
Nereye bakıyor?
Öteki tarafa bakıyor.
Nerede?
Arkasından da.
Aha.
Bir oynuyordu.
Geç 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 geç. Önüne geç, önüne.
Yürüyor yürüyor.
Önüne geç. Sen önüne geç, önüne geç. Geç geç, daha geç, daha geç.
Aferin kızım.
Daha geç. Yok alacak o dalar.
Abi bu tarafa gel istersen.
Ne taraf?
Sen bu tarafa gel abi.
Kuşu burada bir yerde oynuyor. Çeviriyor kuşu. Ha bak çevir.
Evet, burada.
Bravo.
Getir. Getir.
Tebrik ederim.
Çak. Bravo.
Getir. Aferin, getir oğlum. Getir. Hadi getir.
Şimdi öbürüne gidelim hadi. Bravo.
Getir. Getir.
Bravo Nomar.
Getir oğlum. Getir. Getir. Getir, tamam. Normal.
Burada kızım. Burada.
Getir.
Burada oğlum.
Getir oğlum.
Al bakalım usta sana mı getirecek? Ne yapacak?
Getir.
Yok yok. Sahibine götür.
Vermez o. Getir. Ah.
Getir keselim getir.
Evet.
Kaç metreydi?
Fahri abi tebrik ederim.
Sağ ol kardeşim. Geç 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 geç. Önüne geç, önüne.
Yürüyor yürüyor.
Önüne geç. Sen önüne geç, önüne geç. Geç geç ya geç. Ya geç.
Aferin kızım.
Ya geç. Yok ki alacak o salak.
Abi bu tarafa gel istersen.
Ne taraf?
Sen bu tarafa gel abi. Kuşu burada bir yerde oynuyor. Çeviriyor kuşu.
Evet.
Ha bak. Bravo. Fahri abi çok iyisin.
Bravo Nomar. Getir. Getir.
Tebrik ederim.
Çak. Bravo.
Nomar'ın 330 metrede çaldı. Fermaya biraz zor da olsa geldik. Geldiğimiz zaman kuş yürüyordu büyük ihtimal. Geldik. Köpek ilk önce burada durdu. Ondan sonra kuş yürüyordu galiba.
Önünü kesti.
Önünü kesti, çevirdi kuşu. Çok da güzel kapatmış kuşu.
Fahri.
Hangisi?
Fahri abiye de vurmak nasip oldu. Tebrikler Fahri abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok güzel bir fermaydı. Çok güzel bir hareketti. Gerçekten Nomar'ı tebrik ediyorum. Tüyü kadar hava olsun. Harika bir kalkıştı. Güzel de bir vuruş oldu.
Tebrik ederim abi. Çok güzeldi.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Rast gelsin. Bir tane.
Geç abi sen. Sen de geç. Hadi.
Gitti.
Ah be.
Aldın mı? Yok yok.
Yok.
Çok uzak, çok.
Çok uzaktan kalk.
Evet, önüne geçmeliydiniz.
Ben yürüyordum. Köpeğimiz Mia çok güzel bir kuş buldu. Fermasına gittik. Ancak kuş huylu olduğu için çok erkenden kalktı. Erdal kardeşimiz bir tüfek atma fırsatı buldu. Ancak hakikaten mesafesi ciddi bir uzaklıktaydı. Onun için alamadık.
Mia tekrar çalıyor abi.
Mia tekrar çalıyor.
Hadi gidelim.
Hadi rastgele. Allah Allah.
Bakalım daha takipte şu pislikten ne çıkacak belli olmaz.
Nomar çalıyor.
Nerede?
Nerede durdu? Duruyor.
Kalktı.
Getir. Aferin oğlum, getir. Getir oğlum. Getir. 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 Bravo. Getir.
Evet sevgili Yaban TV izleyenleri, bir çulluk avı programıyla yine Doğada Özgürsün programı sizlerle birlikte. Çarşamba günü avındayız. Biliyorsunuz hafta sonu yasaklar başladı, gidemiyoruz. Güzel avcılık oluyor yalnız. Meradan güzel bir bulut geçmiş Cevat abi.
Evet.
İyi bir yağmur yağmış. Kuşlar şu an huylu oturtturamadık. Yani zar zor kameraya sokuyoruz ama daha iyi görüntüler alacağız inşallah. Birkaç pozisyonumuz var, birkaç pozisyonda kuş vurduk. Cevat abi ne diyorsun? Güzel bir pozisyona geldik yine. Köpek ferma verdi. Yaklaştık ama uzaktan kalktı. Yine sen güzel iki atışla kuşu aldın. Anlat bakalım abi.
Evet. Evet, kuşu aldık ama yağmurlu bir gün. Baya yorucu geçiyor. Islandık. Köpeklerimiz de güzel. Ama yetişemiyoruz. Kuş erken kalkıyor.
Evet.
Yani rastgeleyin.
Hadi.
Aslanım. Duruşa bak duruşa.
Haydi.
Hadi. Hadi Bilbo.
Böyle.
Bilbo gel oğlum. Gel baba. Aferin oğlum.
Oradan al.
15 aylık yavru. Aferin oğlum. Ver.
Oradan al.
Ah bisküvi vereyim sana. Ah.
Bir ödül ver ona.
Ah.
Ben de diyorum Allah Allah attı. Buradan da bir tane kalktı.
Bir tane ver, fazla verme.
Ah ah Bilbo.
Tamam. Daha verme.
Bir tane daha vereyim. Ah tamam.
Al kuşu al.
Yerden kalkacak o.
Önünde o kuş da.
Dikkat et sen.
Ercan abi biraz daha ileri gitme.
Abi daha
Ben şimdi yürütüyorum.
kala bıraktı.
Yürüt abi.
Ha şimdi.
Sana çıkacak ha kuş.
Şu alttan birisi gelebiliyor mu?
Abi buradayım ben. Ender yürütmen lazım onu.
Yürütmen lazım da giremiyorum ki.
Yoksa yürümez ki o ibne.
Ercim gene fermaya geldik. Az önceki fermadan sonra. Ama çok pis burası. Kuşu yakalayamıyoruz. Köpekler de iyi. Uzak arıyorlar. Hele yeni tanıştığımız arkadaşın köpeği bayağı açık geziyor.
Biraz koşturuyor bizi.
Zor yani.
Evet.
Elimiz ayağımız parçalandı. Fahri abinin zaten bel fıtığı var. O da arkalarda kaldı. Onun için sıkıntılar var. Şöyle düz bir yere geçelim. Orada devam edelim.
Az önceki manke attığınız kuşa Hüseyin abi ne diyorsun?
Ya orada bir rezillik var, evet.
Evet, vurulacak bir kuştu ama vuramadık. Bayağı bir uzun bekledi, köpek de bekledi. Kaç kişi attı? 3 kişi attı herhalde.
3 kişi, evet, 6 fişek attık.
Evet. 6 fişek attı.
Nomar, Erdal abinin köpeği gergin gezer. Genelde kuşa durur.
Evet. Evet.
Yani kuşçu bir köpek. Avcı bir köpek ama bugün yağmur olduğu için
Yok, güzel. Güzel köpek.
Yağmur dolayısıyla kuş fazla
Evet.
kuşlar beklemiyor. Yoksa
Evet.
beklemiyor.
çok keyifli bir av olacaktı bugün.
Evet.
Evet.
Olsun. Daha avcılığımız devam ediyor.
Devam ediyor. Evet.
Pisliğe de düştük. Hadi
Hadi rast gelsin.
Sağ ol.
devam edelim bakalım.
Sağ ol.
Tabii tabii.
Bak Büyük Usta kuş gagası dedi.
Hangi Süleyman? Vallahi birbirinden uyuyordu.
Gördün mü nereden geldi? Yolda Hüseyin abi var.
Tamam orada mı?
Hüseyin abi var orada. Sağa geç, sağa geç, sağa geç. Sağa geç. Hadi. Bravo size.
Gördün mü hareketi?
Havaya koktu.
Evet. Cevat Bey, bugün köpeğin köpek oldu ha. İyi ki gelmişsin ya.
Aha kalktı Hüseyin abi, hadi. Hüseyin abi.
Tam kafamı şuradan eğdim geçerken.
Tam üstüne çıkmışız.
Peki gitti mi?
Gitti gitti, karşıya gitti.
Gördün mü attıktan sonra?
Gördüm. Köpek burada yatıyormuş.
Şuradan geçti.
Evet arkadaşlar. Bugün Fahri abi, Cevat abi, Hüseyin abiyle çulluk avına sabah çıktık. Sabah hava güzeldi. Yağış falan yoktu. 3-4 kuş bir merada bulduk. Tüfek attık. Onlardan bir tanesini vurmak nasip oldu. Sonra mera değiştirmek zorunda kaldık. Güzel bir meraya geldik. Meraya girdik. Burada güzel kuşla başladık ama talihsizliğimiz yağmur da başladı. Yağmurla birlikte kuşlar durmamaya başladı. Bazı kuşlara tüfek attık. Bazı kuşlara atamadık. Bir 17-18 tane kuşa tüfek attık ama bir 5-6 tane kuş vurmak nasip oldu bize.
Fahri.
Fahri abi.
Vallahi güzel bir gündü. Sizlerle beraber olmak daha güzel, her şeyden güzel. Avcılıkta benim önemsediğim şey dostluktur, arkadaşlıktır. Çok güzel bir dostluk, çok güzel bir arkadaşlık yaşadık. Attık, vuramadık. Vurduklarımız burada. Herkese rastgele diyorum.
Herkese rastgele.
Cevat abi.
Evet Cevat abi.
Ya arkadaşlar konuştu, anlattı gerçi. Güzel bir av oldu. Yağmuru saymazsak. Önümüze bakacağız.
Ama güzel kuşlar da kaçırdık değil mi?
Evet. Yo, güzel kuşlar kaçırdık.
Evet.
Kaçırdık. Zaten güzel
Fermadan fermaya koştuk bayağı. Şey fermalara
Uzak
girdiğimiz zaman
gittik.
fermalara gittik.
zaten meraya çıktığımızda zaten kuşla başladık.
Evet. Evet.
Kuşlara arabadan daha iner inmez 100-150 metrede Fahri abinin köpeğe durdu. Güzel bir kuşa tüfek attık.
Evet. Evet.
Öyle kuşlara girmeye başladık. Ya 16-17 tane kuş burada çıkarttık.
16-17 fermaya gittik. Fermaya gittik. Evet.
Güzel oldu. Ama tabii ki yağmurun azizliği.
Nasip. Nasip.
Evet sevgili Yaban TV izleyenleri, yine güzel bir çulluk avını geride bıraktık. Bugün dostlarla birlikteydik. Dostlar bugün bize söz bırakmadı. Bugün böyle oldu. Onlarla birlikte avlanmaktan çok mutluyum. Sağ olsunlar, hiçbir zaman beni kırmıyorlar. Davet ediyorlar. Ben davet ediyorum.
Allah razı olsun.
Sürekli keyifli avlar yapma aşamasındayız. Bugün ilk sabah girdiğimizde söyledikleri gibi güzel bir kuşa denk gelemedik. 3-4 bir pozisyon yakaladık. Kuş yakaladık ama orada kuş alamadık. Merayı değiştirdik. Ondan sonra biraz kuşa girdik. Girdiğimiz merada güzel kuş vardı. Bu sefer de yağmur başladı. Kuşlar çok ayaklı, çok huylu. Köpeğin sürekli 25-30 metre, 25-30 metre takip takip olmasına rağmen yani uzaktan tüfek atarak kameralara pek görüntüler, güzel görüntüler o şekilde yansıtamadık. Fahri abimin Miyası, yine Erdal abimin neydi Erdal abi?
Nomar.
Nam var.
Nomar, aynen Nomar. Nomar bugün çok kuşa koşturdu bize. Hüseyin abimle birlikte, Cevat abimle birlikte ve Fahri abimle birlikte güzel bir avcılık oldu.
Bilbo, Bilbo.
Hepiniz sağlıklı kalın. Cevat abimin Bilbo'yu da unutmuyoruz. Yavru olmasına rağmen güzel gezdi maşallah. Önü açık bir köpek. Çok güzel olacak inşallah. Hadi bakalım. Hepinize rast gelsin.
Herkese rastgele.
Sağlıklı kalın.
Sağlıcakla kalın. Montunu çıkardı, arkandan asılıyor.
Fahri abi bir fırın açarsan tamam.